Dünya sadece kendine aitmiş gibi davranan insanları tarih boyunca şiddetli bir şekilde uyarmış olan tabiat, bazen kentlerin yok olmasına sebep olacak kadar büyük darbeler gerçekleştirmiş ve daha güçlü olanı her zaman insana ispatlamıştır. Yanlış bölgeye yerleşmekten ya da talihsizlikten ötürü birçok kent yok olmuştur. Tabiat birçok kenti suların altında, toprakların altında ya da volkanik patlamalar sonucunda yok etmiştir. Bu şekilde yok olan kentlere birçok örnek verilebilir. Ancak aralarında oldukça ilginç bir şekilde yok olan ve yok olurken geriye ilginç görüntüler bırakan bir yerleşim vardı. Vezüv Yanardağı'nın külleri arasında kalarak içindeki her şeyle beraber yok olan Pompeii. Pompeii, deniz seviyesinden yaklaşık kırk metre yükseklikte, daha önce Vezüv yanardağ patlamaları ile oluşturulan bir sahil lav platosu üzerine inşa edilmiştir. Şehir sahil şeridine sınırlanmıştır. Ancak bugün sahil şeridine yedi yüz metre uzaklıktadır. Şehre bitişik olan Sarno Nehri'nin ağzı lagünler tarafından korunmuş ve erken Yunan ve Fenike denizcilerine Romalılar tarafından daha da geliştirilmiş bir liman olarak hizmet vermiştir. Bölgedeki ilk istikrarlı yerleşimler milattan önce sekizinci yüzyıla kadar uzanır. Pompeii'yi sekiz kapılı büyük bir duvar çeviriyordu. Şehrin ortasındaki forumda her hafta ayrı bir eğlence düzenleniyordu. Eğlenceler kimi zaman bir kölenin köleyle veya bir aslanla ölümüne dövüşmesi şeklinde oluyordu. Vahşetin her türlüsü her hafta Pompeililere sergileniyordu. Pompei'nin en önemli binaları bu meydana bakıyordu. Bu binalar iki tiyatro binası, gladyatör alanı, hamamlar ve tapınaklardır. Felaketten önce büyümeye devam eden ve soyluların uğrak yeri olan bir tatil kentine dönüşmüştü. Romalı yönetici, aristokrat ve zenginlerinin sapkınlık, şımarıklık içinde yaşadığı bağlar, bahçeler ve villalarla çevrili çok güzel bir yerdi ve nüfusunun yüzde altmışını asiller oluşturuyordu. Geriye kalan yüzde kırklık nüfus ise kölelerden meydana geliyordu. Yapılan kazılardan anlaşıldığına göre zenginlik ve görkemin akıl almaz boyutlara yükseldiği Pompeii'de şehrin her köşesinde fuhuş boy gösteriyordu. Bölgenin hemen yanında bulunan dağın bin sekiz yüz yıldır patlamayan bir yanardağ olduğunu bilen kimse yoktu o günlerde. Farklı medeniyetlerle beraber değişen kent ve halk hiçbir şeyin farkında olmadan yüzyıllar boyunca bu kentte yaşamlarını sürdürdüler. Bir Roma kentine dönüşene kadar da birçok medeniyete ev sahipliği yaptı. Dönemin en önemli ticaret merkezlerinden biri haline gelmiş ve yirmi bin kişilik bir nüfusa sahipti.
Pompeii halkı uzun süredir sık sık gerçekleşen depremleri umursamıyordu. Hayatlarının bir parçası haline gelmişti. Ancak Vulkan Festivali'nden bir gün sonra yirmi üç Ağustos yetmiş dokuz senesinde gerçekleşen yanardağ patlaması depremlerde olduğu gibi karşılanamayacak ölçüde korkuya sebep oldu. Önce Vezüv'den dumanlar yükselmeye başladı. Gemilere binebilenler bir daha dönmemek üzere kentten uzaklaşmaya başladılar. Sarsıntılar başlayınca yirmi dakika kadar süren bir şaşkınlık yaşandı. Halk paniğe kapıldı ve bir hareketle Sarno Nehri'ndeki altı yüz metre uzakta olan bir limana atıldılar. Yollarını bir deniz kabarması kesti. Dev dalgalar bindikleri gemileri birer çöp gibi yukarıya kaldırıyor ve şehrin surlarının içindeki kızgın lav denizine doğru fırlatıyordu. Vezüv yanardağı lav, volkanik gaz, volkanik kül püskürttü ve saniyede bir buçuk milyon ton erimiş kayayı saatte yüz kilometre hızla otuz üç kilometre yüksekliğe tükürdü. Gökten iri kum taneleri büyüklüğünde çok kızgın küçük taşlar yağmaya başlamıştı. Ardından kocaman siyah taşlar düşmeye başladı. Bu taşlar yere değer değmez patlıyor ve ilk kayıpların verilmesine sebep oluyordu. Diğer taraftan evler volkanın sünger taşı kül yığınının ağırlığına dayanamayıp çökmesiyle yok oluyorlardı. Volkandan çıkan zehirli gazları soluyanlar ise anında ölüyordu. Sonra ardı ardına Pompeii üzerine kızgın küller yağmaya devam etti. İlk ölenlerin üstünü yorgan gibi örttü. Bu patlama tam iki gün sürdü. Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bombalardan yüz bin kat daha fazla termal enerji açığa çıktı. Birkaç saat içinde Pompeii büyük bir mezarlığa döndü. yirmi bin insan bir anda yok oldu. Yamaçları meşhur politikacıların villalarıyla süslü olan Vezüv, bağlar, bahçelerle çevrili ağaçlık bir yerdi. Zenginlerin tercih ettiği turistik bir alan gibi duran dağ, tüm kentin sonunu getiren darbeyi gerçekleştirmiş ve tüm kent dört altı metre kalınlığındaki külün altında kalmıştı. Şehrin gömülmesinden kısa bir süre sonra kurtulanlar ve muhtemelen hırsızlar, forumdan mermer heykeller ve binalardan gelen diğer değerli malzemeler de dahil olmak üzere değerli eşyaları kurtarmaya geldi. Patlama sonrası insan eliyle yapılan bozulmaların duvarlardan yapılan delikler de dahil olmak üzere geniş bir kanıtı vardır. Şehir tamamen gömülmemişti ve daha büyük binaların tepeleri külün üzerindeydi. Bununla birlikte sonraki yüzyıllarda adı ve yeri unutuldu. Şehir bin beş yüz doksan dokuz yılında İtalyan mimar Domenico Fontana'nın su tüneli kazması sırasında şehre rastlamasıyla keşfedilebildi. Ama bu sefer sadece keşfedilmekle kaldı. Şehirdeki kazı çalışmaları bin yedi yüz kırk sekiz yılında başladı.
üç yüz yıl önce başlayan çalışmalar hala sürmektedir. Felaketin ardından küllerin altında kalan şehir yapılan kazılar sonucu gün yüzüne çıkartılmış. Bu çalışmalar esnasında yanardağdan püsküren örtü altında kalan insan bedenleri çürümüş, ancak kalan boşluklara doldurulan bir çimento, kireç karışımı insanların ölmeden hemen önceki son hallerini tüm detaylarıyla gün yüzüne çıkarmış. Üzerlerindeki kıyafetlerin, sandaletlerin detaylarını, hatta neredeyse tırnağına, yüzündeki mimiğe kadar her şeyi görebiliyorsunuz. Forum, tapınaklar, tiyatrolar, amfitiyatrolar, bazilikalar, caddeler, atölyeler, kenar mahalleler, hamamlar, meyhaneler, çamaşırhaneler, değirmenler, fırınlar, kumarhaneler, batakhaneler, hanlar, şehri gezenler tarafından hala fark edilebiliyor ve sonunda da kenti baştan başa kaplayan lavlardan kaçmaya çalışan insan ve hayvanların bedenleriyle yüz yüze geliniyor. Burada tarihin en trajik olaylarından birine tanık oluyorsunuz. Etnograf Carlo Giordano yetmiş dokuz yılının yirmi dört Ağustos gününün saat on üçünde Pompeii'de olup bitenleri şöyle anlatır. O gün öğle vakti volkanın ağzından aniden yükselen bir kül bulutu birkaç saat içinde bütün Pompeii'yi kaplamıştı. Böylece şehir çok uzun bir sessizlik dönemine girdi. Burada yaşayan binlerce insanın tehlikenin bu kadar yakınında oldukları halde gafil avlanmış olmaları o tarihlerde Vezüv'ün bambaşka bir manzara altında olmasından ileri gitmiştir. Bugün Pompeii UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır ve İtalya'daki en popüler turistik merkezlerden biridir. Her yıl yaklaşık iki buçuk milyon kişi Pompeii'yi ziyaret etmektedir ve yaz boyunca her gün on binden fazla ziyaretçi almaktadır. Pompeii ve Vezüv Yanardağı'nı ziyaret edenlerin sayısı sürekli artış göstermektedir. Yorumlarda bu konu başlığı ile ilgili görüşlerinizi ve sonraki videolarda olmasını istediğiniz konu başlıklarını belirtebilirsiniz. Ayrıca daha fazla bu şekilde videoların gelmesi için kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. İyi seyirler.